Outlast'ı %100 olarak sadece 24 dakikada bitirene ne denir? Hoydu. Evet, tam olarak hayda denir arkadaşlar. <laughs> Yani %100 olarak bütün dokümanları toplayacak ve kamera çekimi yapıp notları da toplanılan speedrun konseptinde arkadaşlar. Çok eğlenceli glitchler var ve bunları beraber izleyeceğiz. Bakalım dünya rekoru nasıl olacak? Evet, %100 Outlast speedrun 24 dakika 44 saniyelik bu rekoru arkadaşlar, dünya rekorunu kesintisiz bir şekilde başından sonuna kadar hep beraber izleyeceğiz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya bombastik bir beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınız ve tabii ki de hala abone olmadıysanız bu kanala aboneliklerinizi bekliyorum. Lafı uzatmıyorum ve başlıyorum abi.
Alright, I so Miles bouncing.
Bakalım neymiş? Çok farklı taktikler var bu arada normal speedrun'a göre arkadaşlar. Çünkü farklı yerlerde notları falan bulacak, dokümanları bulacak.
That's
O yüzden hadi bakalım. Güzel bir açışla girdi.
Miles are so
24.44 de acayip bir süremiş. Bu arada adam bayağı hızlı lan. Kamera çevirmesini gördünüz mü abi? <laughs> Böyle yani. Deli, psikopat. Evet.
because you're reset.
Burada pause yapıyor. Tekrardan save and quit yapıyor arkadaşlar.
Guys, actually, you're not resetting your run.
Bu sesler ne lan? Ne oluyor oğlum? <laughs> Adam evet oradan zıpladı. Aynen merdivenden gitmiyor arkadaşlar. Buradan gidiyor. Bu şey... Ne oluyor oğlum? Yine başladık ya. Baba yine başladık. <laughs> Oha! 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 Çok... Oha! Oğlum adamdaki seri hareketlere bakar mısınız? Ne oluyor şu an?
No cap bar, bro.
Haritaya falan yüklüyor herhalde. Çünkü bir yere böyle geldiğinizde haritanın otomatik yüklenmesi lazım. Ha bir de kamerayla çekiyor, doğru. Bir de kamerayla çekiyor. Buraları çekiyor. Buraları buradan çekiyor bu arada. Glitch yaparak çekiyor abi. Okey. Peki. <laughs> İçinden geçiyor. İlk dokümanı topluyor. Geri açıyor. Oo. Burada evet kapı glitch'i yapıyor der. Ne oluyor lan? Oha oğlum adam şeye bağladı, motora bağladı yani. Wow. Fena. Bir doküman daha aldı.
What are these sub bitches giving?
Buradan zıpladı. Abi yani şu keskin dönüş hareketleri baksanıza, adam yani deli oynuyor.
Function 1, 2.
Burada da bir glitch yapacak. Burada da bir glitch yaptı. Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne lan? Oha, keycard almadan direkt buraya girmiş bulunmakta. 1 dakika 35 saniyede arkadaşlar.
Let us MMM.
Şimdiden heyecanlandırdı yani.
We'll try.
Evet, Chris Walker gelmeden muhtemelen nereden girecek? Aa, böyle bir taktik yapıyor. Buradan bakacak. Peki. <laughs> El animasyonunu gördünüz mü? <laughs> Oha, saklanıyor.
No la Chris man.
Patladı biraz. Birazcık patladı diye yorumladım. Birazcık patladı diye yorumladım arkadaşlar. Oha. Oha, Chris'i öyle alt etti derken Bodrum'a indi böyle.
Nice save.
Oha, çok iyi hareket. Çok kral hareketti bu arada.
Acayip kral hareketler arkadaşlar. Ne oluyor la? Oğlum yine glitchler anlamıyorum. Şimdi bu farklı glitchler olduğu için arkadaşlar benim kafada gidebiliyor arada. Ben bunu çünkü bir kere izlemiştim. Çok hatırlamıyorum. 2 sene geçti üzerinden çünkü. Tamam, burayı da açtı. Şimdi burada animasyonsuz basıyor. Yani basmıyormuş gibi gösteriyor ama basıyor aslında. Peki. Abi çok hızlı ya. Ben döndürene kadar bir de benim mouse'um sorunlu ya. Yanından geçti. Abi. Abi o. Abi bir dakika, kafam algılamıyor şu an. Şu an kafam algılamıyor.
Alright.
Dökümanı aldı, save yaptı, çıktı ve merdiven kısmına geldi.
We're back at prison, guys.
Peki.
Most amazing chapter ever.
Evet abi, 3 dakika 21 saniyede buraya gelmiş bulunmakta. Şimdi save yapıp tekrar çıkıp bu sefer ara sahneyi bu şekilde egal edecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, ara sahne bitti. Hemen buradan yine klasik hareketler. Ben burayı hatırlıyorum burada. Burada bir enteresan glitch yapacak <laughs> derken o adam gelmeden buraya geldi. Adam bize kapıyı açmadan buradan sıyrıldı arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. Oo, direkt abi, direkt yani kanalizasyona gel, adam da sonunda falan diyor.
Finally!
Kanalizasyonda aldı ilk önce. Sonra buraya geri geldi. Hadi be. Peçete. Peçeteye bakıyor. Burada kamerayla çekecek şimdi. Kamerayla peçeteyi çekiyor. <laughs> Çekti. <laughs> Güzel. Güzel abi. %100 bu şekilde bitiriliyor abi. Bak tekrar geri geldi. Burada çekilecek başka yer mi var? Başka yere kendini atacak herhalde. Aynen. Orası neresi hocam? Ne yapıyorsun oğlum?
Jesus, I caught it. Finally, man.
Oğlum adam yani resmen şey, oyunla dalga geçiyor bu arada. Gerçekten oyunla dalga geçiyor. Normal bir şey yaşamıyoruz şu an. Adam burada başlıyor, yani spawn point'i burada belirliyor. Sonra tekrar geri dönüyor buraya. Oo, çok iyi tırmandı lan. Oha! Oha, çok iyi la.
What are you choking now? Everything.
Choking now everything. Bence de yani dalga geçiyorsun biraz hatta. Duvarın içinden geçti.
I ain't failing this wall ride, bro. This wall ride's easy.
Buradan da çöp kutusu reis. Tamam, güzel.
Can I please just get a fucking prison goal that I want?
Burada oğlum, burada şey var mıydı? Aa, burada da döküman varmış. Ben abi burada hatırlar mısın bilmiyorum. Bundan 4-5 yıl önce pandemi döneminde şey yaptım hatırlıyorum. %100 bitirme yapmıştım canlı yayında. Onu hatırladım. Oğlum bu ne? <laughs> Çok karma karışık bu arada.
Finally, yes!
Çok karma karışık abi. Hayatta yapamayacağım şey bu arada.
I got a prison gold.
Kesinlikle yapamam ben bunu.
That's cool, man.
Tekrar buraya geldi. Tekrar buraya geldi.
Dude, you're trolling!
Aa, yapamadı. Yapamadı.
I still gold it.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Onca şeye rağmen yine iyi geliyor. Evet, şu an kanalizasyona geldi 5 dakikada arkadaşlar. <laughs> 5 dakikada oyunda burada kendisi. Bakalım neler olacak.
Dude, I let go of shift. <laughs>
Tamam, buraya da şimdi bir glitch mi yapacak?
Dude, what
Yani kapıyı açacaksa glitch yapacak. Oo.
in the hell, boy? What the hell, boy?
What the hell boy? Tam bir velet ya. Evet, duvarın karşıya mı geçiyor böyle? Yok artık.
Speed.
Yok artık ya. Burada solda ne var lan? Bir şey, garip bir bölge vardı orada. Orayı ilk defa <laughs> gördüm. Peki. Aa, dayı var burada. Yani burada fotoğrafını çekecek. Sonra yukarı çıktı ki direkt buradan atlayabilsin bir yere. Aynen, bir konuşma var. Vallahi arkadaşlar yani ben izlerken yoruldum, bunu yaparken. Nasıl bir şey? Oğlum şurada bir kapsül gibi bir şey mi var lan? Gerçekten kapsül gibi bir şey var orada. Girilemeyen yerler videosu geliyor. <laughs> Allah Allah, enteresan. Tamam. Nereye gidiyorsun kral? Ha, burada da doküman var. Abi ben dokümanları hiç bilmiyorum bu arada. Ya o kadar speedrun yaptım ki normal speedrun. Yerlerini hiç bilmiyorum. 7 dakika oldu arkadaşlar. 7 dakika. Neredeyse yarısına geleceğiz birazdan. Oğlum sakin la. Nerelerden gidiyorsun oğlum, bu ne? <laughs> Karşıya doğru koşuyor. <laughs> Oyunun ikinci kısmına gidecek şimdi herhalde buradan. Aynen bak şey trigger kısmına geliyor. Oha. Çok acayip ya. Bu arada hani yorumlarda şey yazan arkadaşlar var. İşte izlediğin videonun görüntü kalitesini arttırır mısın diye. Şöyle kaydeden kişi 720p'de falan kaydediyor genelde. Bir de bilmiyorum yurt dışında bu kadar internet hızları düşük mü? O yüzden emin değilim. Yani en yüksek kalite bu şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, buraya geldi. Burada bir glitch yapmadı niyeyse. Ben şaşırdım. Ben şaşırdım. Sadece bir çıktı girdi. Tamam. Bakalım ne olacak. Geri geri geliyor. Ha, buraya çekecek aynen. Ya şurayı görünce hep girilemeyenler aklıma geliyor ya. Gerçekten. Evet gel. Boruya oha çok güzel zıpladı. Ne oluyor lan? Arkada harita yükleniyor bu arada. <laughs> Trigger'a geldi. Orada bir yeri çekti, karanlık bir yere. Muhtemelen enteresan bir şey var orada. Yanan adamı çekiyor. Oha! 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 <gasps> Bu ne oğlum? Oğlum Trigger bitti şu an. Trigger'ı falan görmüyoruz. Trigger sahnesi yok. Bitti yani. 8.23. Wow. Peki.
Vallahi kafam yandı abi. Yani başım döndü. <laughs> Biraz başım döndü. Sen ne yaptın da o şekilde geldin aşağı sorması ayıptır ve niye en geriye geldin abi? Ha orada unutmuş mu yoksa oraya mı o şekilde giriyorsun? Kafamda deli sorular. Gerçekten. Tekrar geri geldi bu arada. Resmen oyunu dalga geçiyor ya. Yükseliyor, yüksel müzik gibi. Güzel. Karşıya geldi. Chris Walker nereye geldi? Yok artık ya. Yok artık ya. Oğlum burası şey değil mi? Taktik kısmı. Bakayım. Tamam, yangın yeri var. Yine kendini aşağı attı ve yükledi ekranı. Borulardan çıkıyor. Bildiğin Fare Erkan TV'ye döndü. <laughs> Fare deyince beni takip edenler bilir. Bu arada Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tayfun Erkan alt çizgi. Instagram hesabım. Eve bir fare girdi de o yüzden <laughs> onu şey yapmaya çalışıyorum. Kafese sokmaya çalışıyorum. Orada bilgiler var. Son durumlar orada. Evet. Şimdi bu ne? Yine bir şey. Burada tuvalete defter mi koyulur abi? Yani döküman mı koyulur gerçekten? Garip bir oyun yani. Trigger'ın şimdi gelmesi bu arada. Oha, yanından çok güzel geçti. Yanından çok güzel geçti. İnanılmaz geçmesi.
I'm getting quite nervous, boys.
Vay anasını. Oğlum bizim götümüz terliyor oradan Trigger'dan kaçarken. Hani taktikte bile. Ha, burada da bir zıplama hareketleri. Trigger ışınlandı bu arada bir anda. Ve Trigger'ın ilk kısmı bu arada geldi. Aynen, script vari buraya tekrardan bu sahneyi canlandırıyor. Çok mantıklı. <laughs> Vallahi çok mantıklı. Okey. Yine bir yere çıkıyor. Yine buradan nereye gidecek? Dışarı mı çıkacak? Bence kesin dışarı çıkar buradan. Bu ne oğlum? Anlamadım ama. Vallahi dışarı geldi. Ha, burada da doküman var çünkü, evet. Çok mantıklı. Vallahi yarısı bitti oyun arkadaşlar. 10 dakikada yarısı bitti. Düşünün halimizi. Evet. Look for Father Martin. Oha, çok güzel açtı lan kapıyı. Koşarken bir de zıpladı hızlı açış animasyonuyla. Peki. Bakalım burada bir glitch var mı? Muhtemelen var. Başka bir yere gidiyor çünkü. Muhtemelen burada bir kamera, görüntü falan. Evet, bir de doküman.
<laughs> I got IL Reki.
Tamam.
Lol.
Abi bir şeyler diyor ama işte. Tayfun koskoca veletler yapıyor, sen yapamıyorsun şunu diyebilirsiniz. Haklısınız. <laughs> Güzel. 11 dakika 12 saniye. Aa, <laughs> Walrider'ın fotosunu aldı.
Wallrider foto. Insta'ya atarsın kral. Peki. Yine bir geri geldi oradan. O taraftan gitmedi. Muhtemelen karşıya geçecek buradan değil mi? Bu glitchler basit gibi görünüyor arkadaşlar ama zor yapması. Bir de bu kadar hızlı yapıyorsun. Normal değil. Tamam, güzel. 11 dakika 37 saniye. Bu arada şey yorumları lütfen gelmesin artık arkadaşlar.
<laughs> What?
Ya işte bir sus da video izleyelim. Abi tepki videosu işte. Konuşacağım tabii ki de.
Pyro, I got the speed, bro.
Yorumlarımı da belirteceğim.
I got the speed nailed down now.
Üzülüyorum oğlum, böyle yapmayın ya. Ne yani? Bu ne bileyim. Üzülüyorum. <laughs> Bir şey söyleyemedi. Hah, geldi. Çok iyi. 11 dakika 53 saniyede şu an yukarı çıkacak buradan mı acaba? Çıktı çıktı. Aynen. Of, çok güzel hareket be.
No!
Vay. Lan! Lan yanlış yaptı. Düştü oradan, düştü. Ayaklarının üzerinde durması lazım. Oo, oo. Bence var ya, daha iyi bir rekor yapar bu adam. Adam dediğim çocuk bu arada.
That was... How? What was that?
Ama otomatikman adam oluyor. Neyse.
Yeah, 6 seconds, okay.
Evet. Abi çekme. Abi çekme. Oğlum bir çekiyormuş var ya, gülmekten <laughs> yerlere yatarım.
It's gonna be like 6 seconds, yeah.
Okey, 12 dakika oldu şimdi ve diğer karşı tarafa geldik. Burayı da çekecek koşarken değil mi? Aynen. Zıplarken yapıyor. Mantıklı.
5 seconds.
12.30.
Okay.
Hı. Şimdi bakalım burada neler olacak. Soldan baktı. Kalorifer, kalorifer. Nereye geldi lan?
What is happening?
Neler oluyor? Evet, bence de neler oluyor. O oranın bir fotoğrafını aldı. Oha! Camın üstünden, daha doğrusu içinden geçti glitch yaptığı için. Çok iyiydi. 13 dakika arkadaşlar. Vallahi bitiyor. Tamam, zıpla. Kapıyı kapat, açacak çünkü. Evet. Oo, fena atlayış. Oo! Oo, çok iyi. Oğlum bu adam ne yapıyor?
Pyro, these time losses are all nerve control cap.
Bu adam ne yapıyor? Kafayı yedi.
These are all tactical time losses.
Tactical mactical falan da kral yani, kafayı yemişsin sen, kusura bakma da yani.
Just to calm my fucking ass down.
Burada da bir döküman peki. Kaç tane döküman kaldı acaba? Keşke sağ altta falan otomatikman yazsa. O güzel bir fikir olabilirdi bizim için de. Ha, bu buradaki adamın fotoğrafını çekecekti değil mi? Yok. Döküman? Ha, okey. Burada yalnız kalan adam var arkadaşlar. Burada şey, bir filme gönderme. İsmini unuttum. Aklıma gelmiyor şu an. Biliyorsanız yazın. Aa, Peder Martin. İçinden mi geçeceksin abi? Vallahi içinden <laughs> geçti. Oha, çok iyi. Burada da mı glitch lan?
Baba sen ne yapıyorsun?
Holy shit.
Valla reis yardırıyor. Gayet yardırıyor yani.
Yo, I'm just gonna flex on you real quick, Pi bro, for no apparent reason.
Bu taraftan. Lan sol taraftan gideceksin.
Well,
Niye sol taraftan gitmedi?
that wasn't smart.
Oo, çok güzel hareketti bu.
I'm just inting right now.
Çok klas bir hareketti. Çok klas bir hareketti.
Only lost 2 seconds. It's fine.
Tekrar geldi buraya.
I was getting very scared because your run can die there.
Arkaya bakıyor ki arkadaşlar. Chris Walker kendisini bu şekilde görmüyor bu arada. Öyle bir taktik var.
If he can hit you and lose 10 seconds, so your run's dead there.
Bunu da ben yeni öğrendim. Çok yani nasıl düşünülmüş bilmiyorum. Yine sağdan merdivenden bir yere geliyor. Peder yakma sekansı mı burası, neresi?
Yes!
Anahtarı çok iyi yerden aldı.
Flex on the <laughs> time loss, yes.
Lan oğlum oyunun sonu geldi lan. Hayda. <clears throat> Son 10 dakika kaldı bu arada. Evet, sinema kısmı burası. Burada bir doküman.
This is unchokeable for PB. But
Valla eğlenceli arkadaşlar, yapılması da çok zor yani.
world record is still very chokeable.
Tamam, şimdi Morphogenetic Engine'i çekiyor. Burada biraz bekleyecek galiba. Evet, burada bayağı bekledi arkadaşlar. Şu an görüntüyü aldı buradan da. Ne? Bir dakika, geri alacağım. Anlamadım. Anlamadım. En üst katta yanma sahnesi.
1, 2, 3, 4.
Oğlum neler oluyor? Bir dakika.
Okay! I practiced this recording so many times. Am I getting the recording or...
Oğlum adam gidiyor.
<gasps> Yes!
Ne oluyor lan?
Okay, good, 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 good.
Oğlum hiç Outlast'ı böyle bir şey görmedim. Adam orada yürüyor falan gidiyor. Adam el sallıyor böyle, aa, yapıyor.
Okay.
Buradan mı fotoğraf alacak?
At tre...
Arkadaş biz ne izliyoruz lan? Gerçekten çok garip.
Don't tre.
Evet, hala bekliyorum. Aldı herhalde bir şey, bilmiyorum.
I practiced that so many times in my time I had that I would get the recording perfectly now.
Tamam. Burada da doküman aldı. 17 dakika oldu sevgili dostlar. İçinden geçti, dışından çıkıyor. Yukarıdan çıkıp yukarıdan devam ediyor. Nereye düşüyor? Burası neresi? Abi benim kafam algılamıyor artık. <laughs>
Perfect!
Bu neydi lan? Bu neydi? Adam ölürken buradan başlattı save yaptığı için. Abi zamanlamaya bak.
Of course I'm porting.
Zamanlamaya bakın. Oraya tekrar siz izlersiniz. Oğlum çok fantastikti lan. Şaka gibi. Şaka gibi.
17.39. Baya güzel bunny yaptı bu arada. Abi kafam algılamadı ya. Çok eğlenceli izlemesi bu arada gerçekten, değil mi arkadaşlar?
Right, now lab.
Bu arada bir sus ya.
Laboratory.
Bu da boş boş konuşuyor.
I love, normally when you're in lab, the run's almost always over.
Tamam, ben bir şey söylemeyeceğim abi.
But for Hundo, it's never over.
Sen doküman al abi. Buraya kadar izleyen kimler varsa yorumları yazsın. Buraya kadar izledim ve devam ediyorum diye arkadaşlar. Devam ediyorsanız yorumlarda bakacağım. Bunu arada yapıyorum. Güzel oluyor. Sizlerin de yorumlarını görüyorum. Hadi bakalım. 18-11. Morphogenic Engine. Bu arada Morphogenic Engine demişken şu Outlast Whistleblower belgesel videosunu da yapayım artık ya.
Minus 25 U? What the fuck is that?
Bayağıdır yapmıyorum çünkü onu. Onu yapayım. 18-23 oldu. Tamam.
Well, we'll see how Wernicke goes.
Burada klasik glitchler olacak değil mi şimdi?
I'm gonna take it safe. Instead of that bullshit I did last time.
Olmayabilir çünkü başka yerlerde de dokümanlar var. Onları da alması gerekiyor.
Wernicke is 1 out of 2 valve. I need to pray and hope.
Seninle şöyle olabilirdik. Okey, buraya geçiyorum. Evet, o tarafı geçtim arkadaşlar.
Yeah.
Yani ara sahneye zaman harcamayalım. Kapattı. Klasik glitch yapacak burada değil mi? Aynen öyle. Bakayım burada nasıl yapıyorlar artık yine. Değişen bir şey var mı? Aa, patladı. Çabuk. Oğlum o kadar şey yapıp şurada patlıyorsam var ya. Çok üzülürüm yani. Geri geri Michael Jackson hareketleri.
That was alright. In my PB, I completely fell off.
Evet. Kötü gitseydi bunu şey arkadaşlar süresi. Kötü gitseydi bu da kötü olacaktı ve patlayacaktı.
We at least got it.
Onu söylüyor. Of, çok güzel zıpladı. İki de bunny yaptı. Çok seksi hareketler.
Jump axle there might save time, I don't know. You can only do it with a board clip.
19.53 oldu. Şimdi yukarıda o galiba bir döküman vardı.
Otherwise you would hit the wall. It's maybe 6, but still alright.
Özellikle şu sağda girişte.
Yeah.
Masanın orada. Burada çıkıp girecek mi acaba? Onu merak ediyorum. Bakayım yapacak mı? Yaptı. Demek ki normal glitch'te de yapılan şey burada da geçerli. Sağda mı vardı abi? Hı, aynen. Aynen öyle. Güzel. O kadarını <laughs> biliyorum yani tabii. Evet, açıldı. Hızını alarak gitti. Tekrardan burada çıkıp girdi. Peki. <clears throat> Bakalım. Ne olacak? Oha. Hareketler iyiydi bu arada. Zamanlama bayağı iyi. Sevdim. Biz bunu sevdik kral. Aa, bu taktik ya. Buraya bakıyor boruya. Sonra şöyle yapıp kendini yükseltiyor ve soldan gidecek. Evet. Bir de buraya bakıyor.
Let's go, man!
Delirdi. <laughs> Güzel. Çok iyi yaptı bu arada. Ya ben olsam ben çıldırmıştım. O ayrı tabii de. Adama boş yapıyor diyoruz belki. Ben de çıldırmıştım. Evet, 20.55 arkadaşlar. Evet, bu demirden yürüme hareketim. Olmadı bu.
I pressed right mouse button On accident.
Aa, işte burası çok zor. Bak o adam bile bunu yapamıyor. Bir hızı, aynen hıza sahip olduğu zaman yapacak ama işte takılıyor.
Dude, these were the most sloppy stairs ever.
Evet aynen. Şöyle. Yine hataları var bu arada ama yani ona rağmen 1 dakika fark atmış adam. 1 dakika da az bu süre değil. Dünya rekoru için. Evet 25 31'de en son yaptığı rekor. 21.31'de şu an. Güzel zıpladı ve basıyor. Bakalım burayı nasıl yapacak. Güzel bir hareket bekliyorum hocam senden. Güzel bir hareket bekliyorum. Bakalım. Gel bakalım reis. Güzel. Nereye gidiyor lan? Ha, döküman varmış orada. <laughs> Ben de diyorum niye oradan gitmiyor. Tamam. Hop.
Let's go, dude!
Deliksiz. Deliksiz. Evet aşağı düştü ve devam ediyor. 22 dakika 7 saniye. Bakalım adamın reaksiyonu nasıl olacak. Geldi. Zıpladı. Bir daha zıpladı. Duvara yapıştı. Sol. Zıpla. Zıpla. Bas. Döküman.
Let's go!
Ha, döküman da vardı orada.
I didn't press the hand config.
Nereye gidiyor lan? Ha, diğer tarafta Valve'i mi açmadı? Değil mi? Öyleydi galiba. En sona saklamış buraya, tamam. Dedim nereye gidiyor? O kadar alışmışız ki. 22.37.
Just don't press F1 and your run is valid, Jay.
Sağ. Ha, burada döküman varmış, okey. Hiç hatırlamıyorum, hiç hatırlamıyorum. Buranın içinde döküman olduğunu hiç hatırlamadım. Ha, şimdi reset attı, oraya geldi. Tamam, orada Valve'i çevirmeye gerek yok. Zaten çevrilmiş olarak gösteriyor. Okey. Tamam, döküman için gitmiş, tamamdır. Hiç düzgün izlemediğim için şunu. Geldi, zıpla zıpla zıpla, bom. Güzel.
Lost a lot in lab, yeah.
23 dakikada burada. Şu an kalktı.
Because for
Kalktı yürüyor reis. Kalktı yürüyor. Çok tehlikeli bir cümle söyledim ama olsun.
Dude, that RTA was pretty good.
Kalktı yürüyor. 24.33.
True. Did you save him <laughs> too early on a dog?
Vay vay vay. Helal olsun.
True.
Çok fantastik bir speedrun'dı gerçekten. Geldi, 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 geldi ve 24.44'te bitirdi arkadaşlar.
Still, in my eyes, this is world record.
Bu şekilde. Reaksiyonuna bakayım.
I was 0.1 off. Okay, okay.
Çok sakin yani. Böyle sakinlik olur mu oğlum? Bak rekor kuruyorsun, dünya rekoru herhangi bir kategori. Ben yani ne bileyim sokağa koşar bağırırım. O kadar manyağım yani. Ama işte böyle insanlar da var. Bir gün inşallah bize de nasip olur arkadaşlar. Bakalım ne zaman nasip olur bilmiyorum ama sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok keyifli bir speedrun tepki videosu oldu. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Bu video sizlerden güzel bir like bekliyorum. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Kanala ilk defa geldiyseniz abone olup çan işareti basıp tümüne basın arkadaşlar. Çan işareti önemli, bildirim gelir. Tamam. Kendinize iyi bakın. Sanki bilmiyormuş gibi söylüyorum ben de. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.